Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Call of Duty 4 Modern Warfare'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Umut var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Umut.
En son nereye geçmiştik lan biz? <clears throat> Aynen en son şuralara geçmiştik arkadaş.
<clears throat> Berkay, hala arka plan sesi geliyor mu?
Şimdi hangi arka planı? Yok, gelmiyor. Gelse videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, direkt başlayalım biz. İnşallah yanlış bölüme girmedim.
Dondum abi ki.
Abi var ya. Ki geçen bölüm çok uzadı. Bir saat çektim. Yüklemesi de 2 saat, 1 saat.
Arkadaşlar, Daisy'nin neden gelmediğini söyleyelim. Base'le uğraşıyoruz. Adamlar base'i hazırlıyor.
Abi biz nereye gidiyoruz lan?
Hazırlandığında gelecek. Adamlar daha doğrusu üşeniyor hazırlamaya. Hazırlamıyorlar. Oğlum bence hazırlamazlar lan onlar.
Ya bir sus ya. Şu an.
Ben Face'ten arayayım onları.
Oy shit ya.
Pampa
Abi bomba döşemişler ha her tarafa.
Pampa söyleyeyim, banka soygunu 65 dakika kaldı.
Tamam, ben yetişirim ona.
Şimdi gebereceğim ha.
Sen ne görev yapıyorsun şu an?
Mal görevde gebermeyeceğim. Kendim gerçek hayatta gebereceğim.
Ha, oyunda ne görev yapıyorsun diyorum oğlum ben sana.
Tırcılık. Abi sabahları işe yarıyor ama. Saatlerden beri uğraşıyorum şu anda. Mesela sabah 7'de girdim. 10'a kadar rahattı. Ondan
Şerefsizlerin olmadığı zaman rahat oluyor.
aynen. Ondan sonra bir baktım öldürmeye başlıyorlar abi. 7'de girdim, 2-3 tane polis var. Baktım. Ondan sonra girdim, biraz durdum, 10 taneye çıktı. Saat 10'da zaten 20'lerdeydi.
Şarjörü bitiyor lan.
Zaten 11'de 40'lardan başka bayağı fazla oldu. Lan şey gördüm ben, konvoy. Admin konvoyu var.
Abi.
Admin nerede parayı?
Sen onu şimdi yeni görmüşsün. Ben onlardan çok görüyorum. Ne oluyor lan?
Abi siyah araba böyle. Hayır, sadece Berkay öyle bir şey değil. Senin dediğin değil. Bak en az 10 kişi arka arkaya siyah arabalar var ya.
Biliyorum oğlum, ben de gördüm onlardan. Abi bombardıman yağıyor lan.
Tamam kulağımı yaptım be.
Abi her yer duman içinde kaldı. Biz gidiyoruz.
Her yer dumanın içinde mi kaldı?
Aynen kanka.
Hı? Sen de gidi küçük çocuk. He?
Seni gide fındık kıran. Çükünü keserim. Abi oha. Deprem oluyor. Her yere kırıp tatlılar. Arkadaşlar hatırladığınız kadarıyla önceki bölümde biz oradan bu tarafa doğru yukarı çıkmıştık. Şimdi burayı savunuyoruz.
Arkadaşlar
Bu çalışıyor mu lan? Abi çalışıyor. Yeah motherfuckers. Sülalenizi getirin lan. Nasıl getir? Sülalenizi getirmeyin. Vazgeçtim.
aha koştura koştura buraya gelmişim lan. Şimdi bu saatte mekanikçilik yapılır pampa. Mekanik.
Abi oyuncuların çok olduğu zaman mekanikçilik yapmak en iyisi. Çünkü araba çok çok fazla oluyor.
Aynen ya. Abi bir de çok ibine var vallahi.
Çalış çalış çalış.
Bak şimdi Berkay.
Kaçma gel buraya kaçma. Tamam sen de git.
Bak hiç yıldızım yok. Polise yanlışlıkla bir gıdım çarptım, tamam mı? Ama ya bak yanlışlıkla. Alttan da yazdım sorry diye. O da yazdı fuck you yazdı. Bana sıkmaya başladı. Abi böyle bir şey
Sen de stop deseydin. Geri mi çekiliyoruz lan? Aynen geri çekiliyormuşuz.
yapmadım. Al. O onu diyesiye kadar o beni öldürdü oğlum.
Kaç lan?
Aha. Aha. Pampa insene bir bakacağım. Ne olur. Pampa. Aha yumruk attım diye polise şey yedim lan. Madem.
Yıldızım mı oldu?
He.
Abi bak şöyle bir şey okudum. Los Santos'ta adamlar daldığı zaman sadece jailiyormuş.
Allah.
Los Santos'ta dalmazsan jailemiyorsun.
Nasıl dağılma?
Dibimize kadar geldi. Mesela Las Venturas'ta dalarsan adamları jaileyemezsin. Yani şey söylemedim yani. Sen Los Santos'ta sürekli şey adamları dalıp jailiyorsun ya. Ama abi Los Santos'ta beni öldürüyorlar. O jail atma şeyi çıkmıyor. Yazısı çıkmıyor. Ay ben adam akıllı silah verseniz ben bununla ne yapacağım ya? Mermisi bitti derim. Ne bakacağım? Abi 4 kişiyi geçemediniz ya. Yazıklar olsun. Abi geri çekilme zamanı geldi galiba. Silahını ver kanka. Silahı da yok bunun.
Bak bak.
Pampa sıçarım ben bunu çarp.
Sıçtım ağzına. Ya nereden sıkıyorsunuz?
Abi olması küfredeceğim küfredeceğim. Bir de adamlar.
Ya ben bu tarafa alırım.
Abi bu.
Bekle. Şu AK'yi alayım bana yeter ya. Ağır makineyle ne yapacağım? Abi sağlam koruyoruz ama ha. Ordu geldi hala geçemediler. Nereden sıkıyorsun?
Berkay kaçta bilgisayarı açtın? Hı?
Abi bilmiyorum.
Kaçta bilgisayarı açtın?
Bilmiyorum. Allah Allah.
Bir saat olmuş mudur? Abi çok uykum var ya.
Abi füzeyi yanlışlıkla havaya atladım. Abi Allah belanızı versin bombalar. Bak arkaya kaçıyor. Nereden?
Allah'ım ya. Adam Pipili Cafer Pipili Cafer diye tutturdu lan.
Nereden sıkıyor bu?
Yazıyor.
Abi. Geri mi çekeceğiz, ne yapacağız abi? Kontrolü kaybetmeye başladık. Abi şunun içinde ağır makineli vardı. Ben niye onu kullanmıyorum? Ayak etmişler. Ne yapacağız? Umut'un internete gitti ya.
Evet arkadaşlar, benim internetim gitti.
Ha bunu patlatacakmışız.
<clears throat> Pampa ne haber?
Başka var mı lan?
Pampa ben sik kafalı Cafer olmak istiyordum da. Pampa gel buraya.
Birisi öldü galiba. Yukarı mı çıkıyoruz geriye? Cibili cibili şak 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 geri çekiliyoruz.
Onanı satayım.
En geriye kaçtık abi ya. Şimdi ne geliyor lan? Get to the chopper. Şurada füze atar falan olsaydı sıçardım ağzına. İçeri girip bakacağım ne tür silah.
Zehirlendim lan ben.
Oba abi dediğim silah çıktı işte ya. Neredesin? Abi tank mı gelecek? Abi tank gelmiş lan. Tank getirmişler.
İçindekileri al motherfucker.
Şu oyunda çok yüksek atması saçma geldi bana.
Aynen lan, en iyi para kimde? Neydi?
Başka var mı kanka? Ha, bir tane daha var. Nerede o da? O da öldü. Tamam, silahımı aldım ben. Başka silah var mı kanka? Yok. Mecburi bununla takılacağız. Ama bir orduyu yok ettik ha.
Abi çok pis para kasmam lazım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oldu Umut? Ya.
Sahur'un videosunu çekeceğiz mi?
Bilmiyorum.
Sahur zaten çok kişi biliyordur. Bence çekelim ama arabalara her bok aldığımızda.
Fena bomba yağdırıyor. Üste çıkayım ben daha iyi. Double six.
Double six. Topla. Çap çap çap.
Abi! Bizimkiler görmüyor mu adamı ya?
Abi amma masum bir arabayı alamadı ya.
Nereye gidiyoruz kankalar?
Ha, fix fix fix.
Sıçayım böyle roketlerinize sizin ya. Ben yardırıyorum vallahi diye. Siz önemli değilsiniz diyecektim de öldürüyorlar. Amına kodum. Orospusu arkacı. Bana daha hafif bir silah lazım. Ha, bu daha iyi.
Lan. Arabasını alamadım ya. Ağzını ettimin hayvanları.
Geber ya, gelmeyin siz.
Abi resmen üstüme desen çizdiler ya. Lan. Döverim. Ağzına sıçtım hayvanı.
Abi sülaleyi toplamışlar.
Abla yapmayın.
Arkadaşlar şu an düşmanın içine içine gitmemiz lazım. Çünkü bizi kurtaracak helikopter orada duruyor.
Ama bu şerefsizler sıkmasa da bir de çok güzel olacaklar. Bir de gözükmüyorlar. Uyuz oldum bak ha.
Bağırma lan, kulağımı yaptın.
Abi uyuz oldum ya.
Pampa.
Gözükmüyorlar bir de.
Aha! Aha Berkay bak lan, aha! Oğlum nasıl sesi alın? Oğlum bak sesi alacağım, nasıl alınıyor lan sesi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ya. Oyun altı atıyor ardı ardına. Sinir oldum. Bak bak nasıl geliyor şerefsiz, nasıl geliyor orada. Ben de o taraftan geçeceğim. Orası fazla karışık.
Abi sesi aldım bak sana göstereyim, 3 araba arka arka.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Abi vallahi çok komik ya.
Ben de yapıyorum onu, bana gösteriyorsun yaptığım şeyi.
Allah'ım Allah bak, çekicinin arkasında çekici, onun arkasında araba.
Biliyorum biliyorum, anladım. Yapıyorum ben de onu.
Nah yapıyorsun yarrağımı yapıyorsun, yap da görem.
Salak.
Nah yapıyorsun ya. <laughs> Komik oldu ha.
Çok komik.
Evet çok komik. Ha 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 ha. Hadi gülelim.
Gıdıkla da güleyim. Amına kodum sıkmayın.
Kanka yanında olsam
Amınıza sıçarım ölürsen.
kaçardım. Pampa 5 kuruş para verecek.
Sıçarım ağzınıza.
Nasıl yaptığıma değmez lan. Lan lan pampa gel pampa. Afacan.
Hadi gel lan. Al beni lan.
Bana mı diyorsun lan?
Hayır. Sana mı diyeceğim?
Tamam.
Gel gel. Ne yapıyorsun salak herif?
Allah'ım malı tek başına neden salak salak konuşuyorsun?
Yavaş yavaş artık yani.
Amına koyma cebine koy, bayramda açlık yaparsın, açlık yapamazsın, götüne sokarsın bebe lafıyla amına koyayım.
Amına koyma cebine koy bayramlaştık yaparsın.
<laughs> Öyle siktir git ya.
Beyler tam giderken 7 ile şeye koyacağım.
Berkay hatırlıyor musun? Küçüklük lafı lan deme lan, babam kızıyor lan. <laughs> Gerçi sen hala küçüksün de sorun yok.
Tamam. Ya sus ya.
Hadi lan oradan.
Bir video çektirmedin amına.
Ama video çekiyorsun şu anda. Amına koy, tövbe tövbe.
Abi çok küfür ediyorsun gereksiz yere ya, farkındaysan.
Fark ettiysen tövbe tövbe dedim. Ama tövbe tövbe.
Ardından tekrar küfür edersen daha büyük günah giriyor.
Hı?
Tövbe tövbe dedikten sonra tekrar küfür edersen daha büyük günah giriyor, biliyor musun?
Hı hı.
Ya kardeş ya çüksüz.
Sağ ol. Sen lanet olası pis zenci.
Kuledekiler bende baba. Hadi Allah Allah. Abi SGT bizdenmiş.
Senin tek sorunun dostum. O koca götünün, o koca kafandan büyük olması. Ay o koca kafanın o koca götünden büyük olması. Heh.
Senin de tek sorunun beyninin ceviz kadar büyük olması.
Pampa ondan da büyük, merak etme.
Aynen aynen.
Evet. Kanka sağ olsun, seni yatakta nasıl pozisyonlarla yapacağımı sağlıyor.
Ya sus.
He. Laf girdi tabii.
Senden çıkarsa bana da girer söyle. İstiyorsan yardım edeyim.
Kampa girmedik.
Mahalleye çağır yardım edelim. Sen öyle san, şu an bacakların omzunda hala girmedi diyorsun.
Kampa girmedik. Hadi lan. Bacakların omzunda hala da vermem diyorsun Berkay.
Aynen aynen. Aynen.
Çilli bomba.
Bu adam kim lan? Tipine sokayım.
Aman sen söylemişten yeni geldim işte. Tövbe tövbe.
Bak tövbe tövbe diyorsun, ardından tekrar küfür ediyorsun. Daha büyük günah girdiğinin farkında değilsin.
Allah mı bu günah mı? Bak bak. Sen, bunu bana öğreten senin büyük enişten dedim o sırada, yavşak demedim. Yavşak doğrusu ama büyük yavşak demiş de olabilirim, bilmiyorum. Pampa ne haber?
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Seni deli sikmiş.
Seni de Pampa.
Abi buralar hep tanıdık geliyor bana.
Kanka dikkat et, ben deli sikmiş olmayayım.
<laughs>
<laughs> Düşünsene lan.
Abi düşünemiyorum seni ben.
<laughs>
Abi ben bu Armageddon'u bırakacağım. Bu da şey, benim seri olmam engel. Kardeş ona ten dediğim tipsizsin dedi bana. Ne tipsizsin? Bunlar hep bizden lan. SGT <laughs> falan filan. Abi tank var amına koyayım.
Siki bok. Uy. Sıçtım bok koktu Pampa. Gittim öküz gibi bilerek çarptım. Evet Pampa, bir daha çarpıyorum. Arkasına dolanıp sıkacağım şimdi tekerleğini. Bunları yaptım polis ha.
Abi lastiklere lastiklere sıkın.
<laughs> Oh.
Lastiklere lastiklere.
Pampa biliyoruz. Var ya iki tane bak, iki polis bir de ben.
Lan kuleye kuleye amına koydum.
Kulemizi yıktı hayvan herif.
Oğlum araba savaşı oldu lan burası. Vallahi biri ona geçiriyor, biri buna geçiriyor. Şak diye bir ses geliyor oradan. Pampa.
Adam ne biçim bir korkak ya abi, sus bir.
Berkay bir şey söyleyeceğim bak.
Sus sus. Bir şey deme, istemiyorum.
Hiç.
Run Forrest run.
Bu diye bir şey sana bir şey söyleyeceğim. Stop man.
Ne? Abi benimki hızlı koşmuyor ya, bu nedir?
Stop. Berkay sonra da bana konuş yoksa arka plan sesi geliyor deme ama, tamam mı?
Tam aksiyonun ortasında konuşma sen. O zaman. Hadi.
E Pampa nereden göreyim onu? Ekran paylaşımı yap diye görek.
Sana bir kere sus dediği zaman o zaman susacaksın.
Kapak orada görüntü. Hadi lan oradan senin ağzına koydum muydu? <laughs> 50 TL kaç kaldı? Salak kale etmez o. He Pampa he.
Köpekler getiriyorlar ya.
Ağzına sıçar kaçarım amca. <laughs> Adam yanımda şey çekiyor bana, tamam mı? Silah çekmiş. Polis ama ha. Adam durdum durdum. Ağzını sıçar kaçarım tak diye bir vurdum kaçtım ama. Bir daha vuracağım. Ama ben onu öldürürüm. Bam bam bam.
Öldürdü şu an aşağı ilerdin. Ağzına sıçtım özürlüsü.
Ay.
Ölürsem küfür ederim.
Aa.
Ölürsem küfür ederim.
Aa.
Aman Allah'ım.
Ve öleceğim galiba.
Ben öldüm kanka, sen ölme. Ben ettim, sen etme.
Pampa polis benden kaçıyor.
Amına kodum, sen nereden geliyorsun?
Aferin Facebook.
B'ye basıyorum basıyorum. Gelemiyorum.
Pampa.
Anca 9 tane bulabildik ya 30 taneden. Abi savaşan sadece benmiş gibi hissediyorum ya. Salak.
Ya öldürdü ya. Ya. Ama olmuyor ama ya.
Abi şöyle sese çıkalım.
Küstüm sana. Öyle diyorlar lan bana. <laughs> Geyler.
Ama şimdi patlayacak arabadan yanına durmayın. Ağzına şimdi siktiler beni. Tara tara ya, tecavüz et.
Yok hayır.
Merdivenden devam ama merdivenden devam.
Lan. Loç muydu neydi?
Ne oluyor lan?
Full işte. Anladım.
Ağzına bomba atarım.
Ama urfsun sen ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umut var ya, az önce videoyu izledim, acayip küfür ediyorsun ya.
Pampa ben kendi derdimdeyim, sen ne derdindesin ya? Bilgisayar sikildi oğlum. Lan oğlum nasıl düzelteceğim? Yardım et lan.
Bilgisayarda abi şu an video çekiyorum farkındaysan.
Abi ağzına sıçayım, bozuldu. Ağzına sıçtım lan.
Bilgisayarı kapat aç. Biraz az da küfür etsen daha güzel olacak biliyor musun?
Pampa bir dakika Allah aşkına bir dakika.
Sikerim belanı. Fuh, koyayım.
Bu aman ha. Pampa neden
Ben öldürecektim seni. Ben öldürecektim.
olmuyor ya? He şuna bastım.
Bir dahaki bölümlerde Umut'la Skype'ten konuşmayacağım.
Ne?
Çok küfür ediyorsun. Ve çok bağırıyorsun.
Pampa.
Ve sonunda arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.